Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani ne oynadığımızı siz bilin artık. Jurassic World oynuyoruz. Bundan da para kazanır mıyız bilmiyorum ama. Ana burası açılmış. Aha ayvayı yedik. Buraya ben bunu alayım tekrardan. Gelecek leveli e, oyundaki İnşallah iyi şeyler kazanırız. Birkaç gündür dinozor kazanamıyoruz. Orası beni üzüyor artık. Ve tabi e, bu ilk bölümümüz ama ben ondan ondan önce hiç bunun videosunu çekmedim. Evet, biraz video gelişi artık yavaşladı. Gidelim bir e, battle yapalım. Battle menü. Battle. Ee, sen gel. O otuz birlik olduğu için ne yapacağımızı bilmiyorum. Bu gelsin. Bir de bu gelsin. No no. Bu gelsin. Yeneriz inşallah. O tokat. Çünkü arkadaşlar e, bu buna yüksek vurur. Bu pardon, bu buna yüksek vurur. Bu buna yüksek vurur. Bu da eşit vururlar. Çünkü aynı bunların ikisi. Kaydım nasıl yari. Sonunda geldim sonunda. Buralar klasik, müzik kapalı. Hı. Merhaba. Merhaba dedim mi dostumuza? Bay bay. Sana da bay bay. Ha, sen gel. Gel koç gel. Gel gel gel. Senin löpetlerinden birazcık alalım.
Evet, bu da böyle kazanılır. üç dakikadır. Sadece üç dakika mı sürdü? Herhalde iki dakika veya bir üç dakika sürdü. Bir dinozor, bir üç dinozor öldürmek bu zordur. Kesinlikle zor. Ee, buna kim gelir? Bu gelir. Bir de bu gelir. Şahmat oynuyorum ya. Şah. Yok, şah olmadı. Ay, bir can kalacak zavallım. Ay, yazık. Ya bu da bana fazla vuramıyor ki. Aynıyız. Geç. Gel. Vur. Hı, bittik. Vurur ki iki kez vurursa öldürür. Şu an onun ölme riski var. Bizim yok. Bizim yok. Benim buna geçmem lazım. Çünkü onu öldürürse bunu kimse öldüremez. Bu, bu oyunda fizik ve beyin lazım. Fizik ve beyin çok önemli bu oyunda. Fizik, mesela fizik kurallarına aykırı düşünmeyeceksin. Bak, bunun kafası buna vuramaz. Beli ağrır, boynu ağrır, boynu kırılır, olmaz. Vuramaz, kafasıyla vuramaz. Ama bu gagasıyla veya ayaklarıyla alır bırakır veya gagalar. Anladın mı? Bunda fizik gerekli. Evet, fizik bizi kurtardı. Geç. Şükür. Onun bir tane daha kaldı. Aha, zorla. Çok zor değil ama. Hmm, ama hangisi? Hadi birazcık ama birazcık. Birazcık uğraşalım. Çok az uğraşalım.
Evet, bu işe yaradı. Anam bu değil. Hı. Bu sefer arkadaşlar farklı bir seçim yapacağım. Hı. Çünkü bu yüzden de ölebilirdik. Üf, üç değil. Bak yapıştır. Bir tane daha vurdun. Heh, üç liraya geç. Üç liraya geçtik. Böyle üç bir yapıştır. Bu ölürse inşallah bu kazanır. Bu yirmi üç vuruyor, çok riskli. Öldük. Ee, bittik biz. Biz bittik, yapamayız. Daha yaparız. Evet. İki dinozor öldürdük. Yani tam tamına yedi dakika sürdü. Oh, yemekler geldi. Biraz aç karnımızı doyuralım. Doyuralım. Gel. Like atını. Gel. Geç. Hı. Nereye? Nerenin görevini yaptı? Sen bunları biliyor. Gel sen de gel. Hmm. Neyin görevini yaptık ki ben hiç anlamadım. Bu mu? Yok, bu da değil. Hadi bakalım. Damat Joe. <clears throat> Evet, yarın belki, evet yarın iki günlük video sürecimiz var. Belki dört video, belki de beş video gelecek. Ee, bugünün de sonuna geldik. Umarım oynamadan önce video çekmeye başlarım. Görüşürüz. Bay bay.